Ne dediler? Ne yaptılar? Efendim falan falan soruyorum.
Yarın bakacağız onların hepsine.
Ay yok, şimdi de belli zaten tabii.
Öyle mi? Ne çabuk ya.
San, sana bir şey yok, sana da yok. Madilik bana.
Nedenmiş o?
Neden? Ee, son derece içkili demişler.
Aman Allah korusun.
Ne?
Ben ağzıma bir yudum bir şey koyduysam
Ama çok heyecanlı olduğunuzu biliyoruz.
e, heyecanlıyım.
Heyecandan olduğunu biliyoruz.
Bir dakika.
Namert evladım.
Sayın sevgili dostlar, programı açarken yemin ediyorum ellerimiz el eleydik, titriyordu heyecandan, nefesi kesilmişti.
Evet, çok heyecanlı. Gerçekten öyle. Haluk da söyledi, menajerimiz de.
Öyle piyala şey yani içki falan filan yok.
Canım.
Yok babacığım.
Hayır. Olsa zaten söylerim.
Hiç.
Yani olsa da olur da yok yani.
Ha, yani söylerim. Hiç de çekinmem. Ama bir e, yudum bir şey içmedim. Sadece heyecan. Artı bunların ikisi de zıp zıp zıplıyor anam. Ben ta nerelerden getirdiler beni.
Ya biz seni bilmez, ben daha çocuktum, sen o zaman... Yok bir dakika ya karıştırdım.
Evet, e, çok kıymetli bir müzisyen ama e, ha, tabii e, şeyimiz, e, kumaşımız tutmuyor.
<laughs> Biraz koftilikleri var.
Onun için acilen Zeki Bey'i oradan kaldırıp getireceğim. <laughs>